Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz birazcık çok kısa olabilir. Şimdi sizlerle beraber kargo açılımı yapacağım. 60 dakikayı sığdırmak yerine ben sizle beraber şöyle açayım dedim. Kargom bu, aldığım şeyi açınca göreceksiniz. Hemen başlayalım. Bu arada size bir şey göstereceğim. Belki Metro Garden'daki veya Buyaka'daki alışveriş merkezlerini biliyorsunuz. Orada Mr. Beast diye bir yer var. Şöyle dır day diye şey yapılır. Bunlar normalde 30 TL'ydi. Şimdi 19 TL'ye düşmüş. Bence indirimdeyken koşun alın. Çünkü hem çok güzel hem de çok kullanışlı. Bunu da belirtmek istedim. Çünkü bunlar çok satılıyordu dedim şey yaparken. Bu bulutları da oradan almışım. Pembesini de alacağım. Çok tatlış bence. İki tane çıkıyor içine. En sevdiğim kırtasiye ürünleri. Yemin ediyorum alınacak yer orası. Hemen açalım. Ne yazıyormuş? Oh. <laughs> Sokağın adını söylüyordum. Neyse. Annemin adına gelmiş ama benim kargom. Birkaç yırtığı var. Hadi sizi de çok bekletmeden artık açalım. Açabilirsek. Evde misafir de var. Bu nedenle odamda çok tek başıma durmak istemiyorum. Biraz hızlı bir açılış yapacağım. Tabii açabilirsem. İçinde kitap tarzı bir şey olduğu için. Bakın kapı çaldı. Hemen geliyorum. Allah Allah, kapı çaldı. <laughs> Kimse gelmedi. Neyse. Aa, açacağım. Açacağım. Taktım. Ha, açtım. <laughs> Tabii siz görmüyorsunuz ama ben şu an içindekileri gördüm bile. O böyle şu an belki yarı kişi anlamıştır. Anlayanlar yoruma hemen. Şimdi yoruma koşun. Okullar açılacağı için tabii ki de yarı öğrenci gibi benim de ders çalışmam lazım. Zaten benim başka öğrencilerden bir ayrım kayrım olmadığı için mecburiyet benim de ders çalışmam lazım. Yani bu dersle ilgili bir kargo. Bence yarı kişi anladı şu an kargoyu. Hemen alacağım şöyle. Bir patlatları da kaldıralım. Tamamdır. Tabii ki de 8. sınıfa başladığım için artık bir Tonguç almaya karar verdim ve Tonguç'un test kitabını aldım. İki seriyle. Kapıları. Kapıya vuruyorlar bir saniye.
Çocuklar meğersem kapıya kaçıp <laughs> vurup kaçmacı oynuyorlarmış. Neyse. Tonguç'un test kitaplarını almaya karar verdim arkadaşlar. Tonguç'un test kitaplarını aldım. Önceden Tonguç'u çok seviyorum. Çok güzel bir bence dersi. Bu arada kalınlıklarını göstereyim. Şöyle kalınlıkları var. İkili set. Fiyatını <laughs> söylemeyeyim, biraz şey olmasın. Şöyle 7'den 8'e ve 0'dan 8'e setini aldık arkadaşlar. Ben normalde bunların küçük böyle bilenler var ya, birinci dönem, ikinci dönemde küçük test kitapları tarzı ders çalışma kitapları satılıyor. O kitaplarından kullanıyordum. Ama daha sonra test kitaplarını yarı arkadaşım önerdi bana ve ben de bu nedenle test kitaplarını almaya karar verdim. Hemen şundan açacağım. 7'den 8'i açalım, merak ediyorum çünkü. Kutusu zaten çöp olacak. Önemli olan test kitaplar.
Çeksene. Burada çeker mi lan?
Küçük bir baskın yaşandı. Gözükmüyor ama neyse. Evet, içinden çıkanları şimdi sizlerle beraber bakıyorum. Bu neymiş? Ay, ters tutuyorum. Bakalım. LGS Tonguç Yeni Nesil Matematik LGS. Matematiğe hazırlanmak için LGS şeyi. LGS kitabı çıktı arkadaşlar. Yüzde met uyumlu diyor. Tonguç diyor. Birkaç tane süs var. Böyle bir şey çıktı. 7'den 8'e 6, 5, 6 ve 7, 8. sınıf tekrarı Tonguç LGS yine %100 uyum yazıyor şurada yine. Evet. Hangi dersler vermiş? Türkçe, matematik ve fen arkadaşlar. Bu da böyle. Kalınlığını da göstereyim şöyle. Belki hiç almayanlar vardır. Şöyle kalınlıkları merak ediyorlardır. Bu birazcık daha kalın diğerine göre. Nereye geleceğim? Geç hadi geç. Efendim anne. Evet anne. İranzanın üstüne çıkıp ne yapıyorsun?
Öyle bakacağım neler var. Ana ne güzel penguen. Ana ben de bundan vardı. Ama başkası.
Aşkım ama ben video çekiyorum. Birazcık daha sessiz olabilir misin? Neyse. Şöyle arkadaşlar. Bir de içinden bir şey daha çıktı. Ben bunu anlamadım. Ha, hazırlık programı çıkmış arkadaşlar. Bir de programımız eksik kalmış. Evet şöyle. İçerisi böyle programlar var arkadaşlar. İlk 4 hafta bunlara uyacakmışım. Bir haftası. YouTube kanallarından da derslerini çalışacakmışım. İlginç programı da verdi yani. Uyar mıyız? Tabii ki de uyacağız. Ha, kutunun arkasını zaten vermişti. Ben diyorum bu beyaz ne için?
Ne yapıyorsun orada? <laughs> Şimdi sıra büyükte. Bunun içinden iki tane büyük test kitabı çıkacak diyor. Bakalım. Şunlar çıkacak. Ne yapıyorsun? <laughs> Evet, iki tane koskocaman burada devasa bir şey çıkıyor. Ben bunları nasıl çözeceğim? <laughs> Neyse. Ama şu şeyleri aşırı güzel. Şöyle açalım. Oo, biraz fazla varmış. Böyle kutuları da aşırı tatlı. Böyle şey. Türkçe, matematik, fen, inkılap, din, İngilizce inkılap. 8. sınıfa yeni geçerken dersin yarısını bilmiyorken ben. Oh. Hayatımda en nefret ettiğim şey ranzanın üstüne çıkılmasıdır. Ranzanın üstü Allah bilir ne halde şu anda. Neyse. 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 Hangisi daha kalın? Şu. Biraz ağırlar bu arada. Biraz da fazla ağırlar. Başlangıç. <laughs> Burada bir de uyulması gereken kurallardan biri sayfa sayısı. Yani bir günde çözülmesi gereken test sayfa sayısını yazmışlar buraya. Birinci seviyede 137 sayfa çözebilmen uygundur diyor. Arkasında böyle yalan değil. Uygunluğunu gösteriyor. Kaç sayfa okuyabileceğim, yani çözebileceğim. İkinci seviye 129. Niye 130 değil de 129? Neyse. Üçüncü seviye 459. Dördüncü seviye ile beşinci seviye kendimiz ayarlamışız. Başlangıç, temel, orta, zor, pro. Pro 5 maksimum kaç sayfa çözelim? 1000. 1000 de değil lan, 1000 çok. Bir gün içerisinde 1000 sayfa çözmek. Yani çözülür de biraz zor. Yani tüm gün başında kalkmamak lazım. Çok dikkat ister. Not alma yerleri var. Soru bankası var. Ya bence bunda cevaplar olmasaydı iyiydi. Bakayım çarpma. Evet, sorular da tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bunlar nasıl? Ben 8. sınıfa girer girmez ayrılacağım.
7. sınıf soruları yok mu burada? Ya bu 0'dan 8'e doğru. Tebrikler, 0'dan 8'e fen bilimleri tamamlandı. Sonlarında da tebrik mesajı vermiş Tonguç Bey. 3 telli abimiz. Sorular gerçekten çok zor. Bir dakika, mesela matematikten bir tane soru buldum. Yani sorular zor dedim, ben daha 8. sınıfı okumadığım için. Bir tane bulsam, hala fendeyim bu arada. Ama bu fen mi? Niye fen? Ha, matematikle fen. Bu LGS hazırlık olduğu için bu sadece matematikle fenmiş. Bu Türkçe, İnkılap değil ve İngilizceymiş. Buna sadece matematikle fen varmış. Ben de niye bu kadar fen var? Matematiğe geçeyim. Geçtim sonunda. Bir tane soru soracağım. Ama hangisini sorsam bir saniye. Yukarıda verilen eşdeğerlerden hangisi doğrudur? Bunun adı eşdeğermiş. Biz önce zor dediklerinden birinin şey eşdeğermiş. Bakkal temel kare. Bunlar niye bu kadar küçük yazıyor? Bakkal temel kare pizzalar. Arkadaşlar yazılar ama gerçekten çok küçük. Şeyinden bakınca mavi yazı daha iyi de soru yazıları birazcık küçük geldi gözüme. Ya da benim gözümde gerçekten bir sıkıntı var. Oo, Tonguç abimize bak be. <laughs> Tonguç abimize bak be. Nasıl koymuş bunları. Bravo. Gerçekten benim yarı test kitabımda artık öyle şeyler yok. İstiklal Marşı bazılarında var. Aa, Tonguç abimizin saçı var. Ay ben şok. Normalde keltoş biri var ya, şunu görünce aa Tonguç abimin saçı varmış, tamam. Sıfırdan başlayan tüm konuları tamamla. Aa, birinci sınıfta var mıdır acaba burada arkadaşlar, alfabemizi tekrarlayalım, ne dersiniz? Çarpım tablosu var. <laughs> Neyse, bunu çok inceledik. Şimdi Türkçe, İnkılap, din ve İngilizce. İngiliz, İngiliz, İngiliz beni bitiriyorsun İngiliz. En nefret ettiğim derslerden birisi İngiliz. Daha başlangıç sayfasını yapmam o kadar. Evet, yine burada da. Şuradan bir kıvıralım. <laughs> Bir dakika, o sayfayı kaybetmeden size göstereceğim. Neye güldüğümü şimdi anlayacaksınız.
K, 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 K. Böyle dişimi çıkardığımdan beri gülmeye utanıyorum. Çok komik gözüküyor dişlerim. Delik varmış gibi. Ben bu soruları çözerken aynı anda da gülmekten ölürüm. O da 12 dakika geçmiş. Hafıza İnkılap 1 Kasım. Bu benim. Benim o. <laughs> Kefenle göreceksin. Kefen. Kefen ne alaka? Kefle göreceksiniz beni. O Tonguç abimiz cip cip yapıyor oraya. Göstermeyeceğim. <laughs> Göstermeyeceğim dediğim şey de çok saçma oldu. Dur göstereyim. Şu garibane. Garibane. Alfabeyi tekrar edeceğiz dedim, bu muydu ya? Ben birinci sınıf deyince gerçekten birinci sınıftan başlayacağını düşünmedim. Şaka yaptım şaka arkadaşlar, burada şey yazıyor. A harfiyle Android Discovered. Discovered? Ha, İngilizceye geçmişim. <laughs> Hangi sayfada olduğumu bilmiyorum, İngilizceye geçmişim diyorum. Ben size bir soru soracağım. Dizliğin İngilizcesini yorumlara yazar mısınız? Dizlik. Dizlik. Tek söyleyeceğim K harfiyle başlıyor cevabı. Eğer sen biraz önce bu gösterdiğim kısma dikkatli baktıysanız görürsünüz. Şimdi bir K daha göstereyim. K harfiyle zaten çok küçük bir paragraf var. O da yeşil renkli. Bakın rengini de söyledim size. Tam olarak I'nın altında, J'nin altında daha doğrusu. Dizliğin, bakalım görebilecek misiniz? Sadece göstereceğim şöyle. Hoppa. Yorumları yazın bakalım. Dizliğin İngilizcesi neymiş? Hız, spor, kaynak, güç. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın. Daha saçım başım her yerim dağınık. Üstümü yeni giydim.
Kapibara, kapibara, kapibara.
Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan gösteriyorum. 0'dan 8'e Tonguç serisi çok iyi bence. Almanızı tavsiye ederim. Bunu da almanızı tavsiye ederim. Bence çok iyiler yani. Daha da inceleyeceğim. Bence bir sürü test kitabına para vermek yerine bunları almamız daha mantıklı geliyor bana. Bence çok iyi ikisi de. Almanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Gerçekten dalga geçmek ben de istemiyorum. 31 abonem var arkadaşlar. Yani neden 31 olduğunu gördünüz de ondan mı abone oldunuz? <laughs> Gerçekten arkadaşlar.
Lütfen. Lütfen be abone olun. Abone olun lütfen arkadaşlar. Gerçekten hiç abonem yok. 300. 300 tane videom var arkadaşlar. Sadece short kısmında 300 tane videom var ama sadece 31 tane abonem var. Adillik. Adilsizlik pardon. Abone olsanız da olmasanız da videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma, videoma lütfen tekrardan abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.